Ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramı daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkları yok edip silen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Sen bu milletin üstüne doğan aydınlık güneşsin, güneşler ölmez. Yarınlar bizim, senden armağan ve senden emanet, hürriyet ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez.
Büyük Atatürk'ün sevdiği, Büyük Atatürk'ün gençlerimize armağan ettiği bayramı ve Büyük Atatürk'ün en çok sevdiği oyunla bin dokuz yüz on dokuz gencimizle birlikte yad ediyoruz. Kutlu olsun.
Ülkemizin sonsuza kadar yaşaması için gençlerimiz hazır, inançlı. Biz de onlara güveniyoruz.
Milli mücadele dönemimizin başlangıcı olan on dokuz Mayıs'ı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün en sevdiği oyun olan Zeybek'le karşıladık.
Güzel bir etkinlik oldu. Tüm uğraşlara değdi. Kalabalıktı ama güzeldi.
Bugün ne hissettim? Bugün aslında çok iyi duygular içerisinde gururluyduk. Çünkü hani atamızın da en sevdiği bir oyun olan Zeybek'i oynadık.
Atatürk'ün yolunda yürüyoruz.